It's black and white.
Oğlum Diamond Sword'u varmış beyler, yardım eder misin? Şaka yaptım be. Xcarter pes eder mi? Pes eder tabi amına koyayım. Yardım eder misin? <laughs> Beyler ölüyorum lütfen. Eline bir tane balta almış, beni öldürmeye çalışıyor. Ben ölür müyüm? Ha, korktum lan, çiçekten korktum bak düşün. O kadar yılların P V P'cisi çiçekten korkuyor. Ne? Evet dediğim gibi arkadaşlar öyle üzülmeyin yani ama şimdi bak amına koyayım bir yıl boyunca bir bok bir bok şey yapamadın mı? Ve çalışsaydın geçerdin ya. Mesela hep millet yani elleriyle mereleriyle oynuyor mesela, canı sıkıldın mı? Sen ayağını alırsın, ayağınla oynarsın mesela. Çok saçma bir şey oldu ama oyna yani sonuçta oyna. E sen kurtulabileceğini mi zannediyorsun abi gerizekalı abi amak. Ha yapıştır oraya şimdi. Ya yapışmamışsın. Oğlum ya keşke vurabilsem ya. Şimdi bana vurursa ben öleceğim ama. Salak bir düğün. Acaba benim annem intihar etti mi açık amına koyayım? Niye böyle la- oluyor lan bu? Oğlum adam nereye gidiyor lan? Kendimi utandım. Bunu kamera karşısında hiçbir türlü yapamazdım. Ve hani böyle bile yaparken çok utandım ya. Abi yirmi saniye çabuk ol. Çabuk aşağı düşeyim. Oğlum canım gidecek bak. Şuraya düşsem bari. on saniye. on saniye düşme be, düşme be. Aga düşme be. Dur bakayım. Hadi hadi başla, beş, dört, üç, iki, bir. Lan ne oldu lan, girdi. bir. Hadi at beni. Aga atsana, düşeceğim şimdi. Vallahi gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Boktan çıkar gibi yavaş yavaş gidiyorum. Dur bakayım. Oh be tamam. Ha ileride var tamam, hemen oradan bir kum alalım. Ulan o değil de serverdaki herkes elitra çıktı. Sinek gibi uçuyor havada amına. Adam belediye binasına çıkıyor, intihar edeceğim diye. Bütün o halkı toplayın serverdaki. Adam bir atlıyor sinek gibi süzülüyor amına koyayım. Benim öyle bir şey yapma şansım var mı? Ey merhaba bugün intihar edeceğim derim. Milleti toplarım bir atlarım ölürüm amına. Millete baksana. Adamlar direkt fake atıyor. Beyler diyor bugün intihar ediyorum diyor. Herkes bakıyor. Aa diyor intihar ediyormuş diyor. Lan diyor izleyelim diyor. Tak bir atlıyor şaka diyor. Bu ne lan burada? Aleyküm. Gel vatandaş gel diyor. Meşe odunu lazım bana. Bu ne? Tanesi için beş lira mı? elli tanesi. Bak Alperen anana bir gün söyleyeceğim. Tövbe estağfurullah. Battım ya. Ben ne zaman Alperen'in dükkanından bin ataş. Ne zaman Alperen'in dükkanından bir şey alsam batıyorum arkadaş. Böyle oyun mu olur be? Ulan bizim Nusret'te kimse yemek yemeye gelmiyor. Ee, etler de koymuş buraya. Kaçtan veriyor? Tanesi için üç satılıyor. sıfır biftek, sıfır biftek. Yok mu içinde bunun? He, kaç istiyorsan? altmış dört tanesi. Tamam hocam. Allah belanı versin Alperen. yüz doksan iki liraya altmış iki tane et mi olur? Ben bunları gideceğim satacağım. Bir tanesini beş yüz liraya amına koydum. Sizi lanet olasılar. Nusret değil miyim ben? Görürsünüz sizi. Nusret al bunları pişir tut.
Allah belanı versin Nusret. Yaktın ekleri. O değil de oğlum, Alperen'in yaptığı çok ayıp oldu. Doktorun A yüz biri. A yüz bir bile açmış. Doktora baksana, Rayev sorumlusu. Sus lan Rayev, sen seni hiç sevmedim ben. Yüzsüz. Yüzsüz, temsili bir şekilde yüzsüzsün. Ben bu A yüz bire bir daha girersem beni çarpsınlar. Neden zombi geziyor? Yok yani, şuna bak. Vuramadım lan. Ne olabilir mi ya? Ben bir tanecik şey almak istiyorum. Kimse bana yardımcı olmuyor ya. Abi videoda değilsen şu asfaltı da bitireyim öyle oğlum. La, vi La videodayım. O arsayı bana vereceksin. Beni sinir etme. O arsa bana gelecek. Lel diyor bak bir de. Lel ne lan? LOL ne zamandır lel oldu? Gelin Berat Bey. He, bak hemen Berat Bey oldu. <laughs> Zaten Berat abi. Şimdi bir şey işte aga, videonun önemi gençler bakın. Videoda bir tane kasa yapmışlar arkadaşlar. Ben size bir dahaki bölümde şey geçen bölümde göstermedim bunu. üç yüz elli iki tane alalım hocam bir. Eğer katlarsak daha iyisini yaparız. Elitra istiyorum. Bana elitra ver. Ben de uçmak istiyorum artık. Ben de bir sincap gibi kanatlanmak istiyorum. Yok, sincap uçmuyordu. Videoda iste sizin izli... Oğlum iskelete özürlü olmuş iskelet lan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni. Oğlum çıksana, bu motor bozuk ya. Göte bak.
Thousand years later.
Arkadaşlar ben motoru hiç beğenmedim. Beni ciddi anlamda geriyor. Efe Efe oyunda, Efe oyunda.
Efe Efe oyunda, Efe oyunda, Efe oyunda, Efe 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 oyunda. Efe.
Olası böcek seni. Dur şu ayarını alayım. Bak şimdi sana böyle yapayım mı? Papi. Papi ne papi bilmiyorum ya. Pa papi nereden geliyor? Bak şu an aklıma geliyor. Pa papi papi. Papicino. Papi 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 papicino.
Papi, papi, papi chulo, papi, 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 ven a mí.
Gideyim dedim tuvalete. İlk başta tuvalete gitmeden önce mutfağa uğrayıp elime bıçak aldım. Bana bunları yaşatmaya ne hakkınız var? Sadece ismini yaz. Ben Poppy'yim diye. Sen Poppy, sen ne yapayım? Ben de bırtım amına. Ben de sincapım. Bana ne Poppy sen? İçeriden bir ses geldi. Evde de kimse yok ama. Poppy! Abi Poppy sen mi geldi? Gelir belki gelmez. O da meçhul yani. <coughs> Kusura bakma. Bana ne lan? Size ne benim hastalığımdan? Hastaysam hastayım. Yani bu kız gerçekten benim duygularımla oynuyor. Bakın ben bir insana çok zor kendimi tutamıyorum. Ağlayacağım şimdi. Aa, kirpiğim kaçtı. Neyse. Kendimi tutamıyorum. Her girdiğimde bana bakıyor otuz saniye, ben Poppy'yim diye. Poppy Poppy diye.
Ah. Gerçekten yazık günah, insanları kandırıyorlar. Aga tamam, olayı kapatalım ama şöyle bir şey. İşte ben diye Illuminati'm diye, I M D Papiyim diye. Şimdi yakın yakın yani yakında gündemde olacak bir tane de erkek var. Yani iki tane kız birer erkek şeklinde ilerliyorlar. İki erkek bir kız, iki erkek bir kız diye en sonunda Illuminati'yi gösterecekler galiba bize. Allah onlardan hepsinden daha kudretli. Bekleriz bakayım. Bekleriz, buyursun gelsin. Papi'yi de alsın yanında gelsin. Şeytan desin ki sen bu Papi'yi eleştirmişsin. Sen nasıl eleştiriyorsun? Buradayım aga ben. Ben bir hiçbir yere kaçmıyorum. Ama şimdi içeriden bir çıktı sesi gelse yalan yok, sıçarım masanın orta yerine. Ama lafa gelince adamız, hepimiz <laughs> adamız. Derken böyle gece hani sabaha doğru falan. Hani yatayım artık, yarın ben bunlarla görüşürüm. Allah belanı versin. Legolas'ın kayıp kardeşi sen misin amına koyayım? Nasıl ok atma o? Misafirim gelmiş kızan. Harbi seviyorum böyle. Hani içime sokasım var çocuğu ama erkek. Erkek olmasa sokacağım ama er- Sen ortaya kaçır da bekle dedim oğlum. Bekle. Geliyorum. Kaçma oradan. Kaçma. He. Chest'i açmamız gerekiyormuş. <laughs> Hay Allah. Tipe bak abi. Yapma oğlum, yapma diyor. Tut şunu. Şunu tut. Ha, tutmayacağım mı? Oğlum ne yaptın okuma? Oğlum oku bozuldu lan. Ki rolün hani. Başkasıymış gibi, gibi be. Mesela ben Berat'ım ya. Ahmet gibi oynayacağım ben. Mesela Ahmet olacağım. Ahmet için ne yapmam lazım? Trak işi yapmam lazım. Ee, İbni olmam lazım. Biraz ki zorluk çekmeyeceğimi düşünüyorum. <laughs> Allah. Arkadaşı. Arkadaşlar her neyse, kızlar işte hay may dememi falan bekle. Yere dedim şapşal çocuklar sizi. Haydar mıyım ben size? Hay demenin yani ne anlama geldiğini bilmediğim için hay demedim arkadaşlar. Yoksa derim, sonra öğrendim ki merhaba demekmiş. Buyur amca dedim, basabilirsin. Kötü anlamda veya iyi anlamda anlayanlar oldu. Kötü anlamda diyenler hani bu yaştan sonra amcaya mı vereceksin falan filan diye gözle baktılar. Her neyse. <clears throat> Amca kartı eyvallah yavrum teşekkür ederim dedi. Aga kartı okutma yerine bir okuttu. Bakiye yetersiz. Sana yemin ediyorum bir kızarma kızardım. Lan yardım edecek derken double şey olduk, rezil olduk yani. Titrek bir sesim. Yani ben de yaşlanmış bir tavuk. Amca kusura bakma be. Ondan sonra yani özür dilerim dedim, amacım yardım etmekti. Amca bir bana baktı. Bir tane otobüs şoförüne baktı. Bir tane baktı ama. İştenlikle böyle ikimize de puh, Allah belanızı versin der gibi.
İndi arabadan. Adam ellerini cebine koydu gitti. Böyle azimli, daha hırslı, ne bileyim uyanık, böyle uykusunu almış. Altıda bir kaldırıyorsun. Aga çay içer. Çayını be ananı sikeyim senin. Yatak yok mu az bir şey koyayım. Direkt muhabbet bu oluyor. Ya çalışanlar arasında yapılmaz. Düşünsene şu çingenlerin arasında mesela arkadaşlar. Çocuğa diyorsun ki aga bir lira versene şuradan su alayım. Sikmeyeyim anana git şuradan iç amına kodum şu para. Bir de bir lira suya mı vereceğiz? Mesela bu muhabbeti yapar arkadaş. Ama mesela hani çalışan adam öyle mi olur? Aga bende bozuk yok da bir lira verir misin be? Tabi aga ayıp edin, çıkartır verir bir lira. Veya dostsundur arkadaş, yani arkadaştan öte dostsundur. Hani hiç sıkıntı yapmaz, yine çıkarır verir. Anladın mı yani? Hani mevzusu budur. Soruyorsunuz bana, duyuyorum. Abi ne yapacağız bu büyücüde, ne satacağız? Büyücüde ne satılır be büyücüde? Büyü satacağız büyücüde. Şaka şaka.
Kandırdım nazlı yari, sonunda çılgın sözlerle kandırdım.
Bu nasıl bir tip lan? Hangi arsayı almak istiyorsunuz Bırt Efendi? Efendi. Ne almak istiyorum ben? Normal arsa ama. Bir tane arsa alacağım işte. Yani ne olabilir ki <laughs> başka ne olmasını istersin? Bana bir tane arsa. Arsanın biçimlerim var amına koyayım. Abi çıldıracağım ya. Bu nasıl çalışan bu soru? <laughs> Yeni Ferrari'm be ama yanlış gidiyor arkadaşlar ya. Hiç söz dinlemiyor. Oğlum dur dur.
Run.
Lan geliyor vallahi geliyor. Geldi Allah geliyor. Allah çarpsın geliyor. Kapı gelme şaka yaptım. Geliyor ses. Arkadaşlar hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Arkadaşlar hazır mısınız?
Uçuyoruz be.
İçiyorum her gece, her gece başka bir eğlence. İçiyorum gönlümce.
Help me! Help me! It's black and white.
Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down.
Just turn it up.
Walk by you in the path of righteousness. I walk higher, toss liars in the pit of hell, caught in the crossfire, caught fire from the big guns. These is not revolvers, violence.
Zombie Apocalypse.
Oh, the habits of my heart, I can't say no. It's ripping me.
Counting double digit thousands.
We ain't ever getting older. We ain't ever getting older.
If you told me at twenty-two, I'd be here at twenty-six, I'd be amazed. The first Iranian making waves in the game. Didn't need a compass to find my way.
Blurry face and I care what you think. My name's Blurry Face and
I'ma hit it from the back, I'ma pull up on a nigga with a bitch, pussy wetter than the lake. Young coin got a nigga bitch, clown to the sea in the back of the new car, no pay.
Drift away.
Change no fucking blouse up. Bitch, I make it rain shower. You did that. They weren't know a thing about you. You still that.
Ain't no nigga pulled up, pull up.
Pull up. I'ma hit it from the back, I'ma pull up on a nigga with a bitch, pussy wetter than the lake. Young coin got a
How deep is your
One, two, three,
uh.